Boşta geçen günler tamamlanabilir mi? Kanunda belirtilen hizmet borçlanmaları hariç geriye doğru çalışmayan günleri borçlanmak mümkün değildir. Bir yılda en fazla kaç gün prim yatar? Kanuna göre her ay için otuz gün, yılda en fazla üç yüz altmış gün prim yatar. S G K günlük hizmet borçlanma tutarı kaç liradır? Askerlik ve doğum borçlanması için günlük tutar otuz bir lira otuz dokuz kuruş, yurt dışı borçlanması için kırk dört lira on dört kuruştur. Kadınlar kaç çocuk borçlanabilir? Kadınlar sigortadan sonra doğum yaptıkları üç çocuk için borçlanma yaparak altı yıl yani iki bin yüz altmış gün prim kazanabilir. Kıdem tazminatı için kaç yıl çalışmak gerekir? Kıdem tazminatı alabilmek için aynı işverene bağlı iş yerlerinde en az bir yıl çalışmak gerekir. üç bin altı yüz günden kimler emekli olur? sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinden önce sigortalı işe başlayan kadınlar elli sekiz, erkekler ise altmış yaşı doldurmaları koşullarıyla üç bin altı yüz günden emekli olur.